Direkt denize girdi bak. He. Karaca dedik ya geyik yaptı.
Bak oradan karaya çıkacak şimdi ha.
Evet. Ürkütme lan, korkmasın hayvan.
Oradan çıkabilecek mi ki acaba ya?
Alo. Ha. Sahildeyim, ne oldu Ömer?
Denizden karaca geldi lan, görüyor musun lan? Derya kuzusu mu acaba?
Korktu da hayvan ya.
Sahilde oturuyorduk abilerle. Bir baktık denizde karaca var. Böyle yüzüyor. Biz de abilere dedik ki denizde karaca yüzüyor. Dedik hemen tekneye indirelim falan. Biz de tekneye indirdik. Bu sefer istavrit sularına kadar gitmişti yani karaca. Çok hızlı yüzüyor. Çok yorulmuştu hayvan tabii. Tekneye aldık sonra indirdik abilerle. Yani hayvanı tekneye aldığımız zaman da hayvan çok titriyordu. Gözlerini falan da kapattık, şey yaptık. Yani kıyıya aldık sonra bu sefer biraz sevdik tabii. Ondan sonra tabii kendi doğasına sürelim dedik. Yukarı köye çıktık. Kendi doğasına sürdük ve hayvan yanımızdan kaçmadı. Bir yarım saat kadar falan böyle gezdi yanımızda, kaçmadı yani. Ondan sonra yavaş yavaş doğaya doğru gitmeye başladı. Yani diyeceğim bu ki hayvanları sevelim, hayvanları vurmayalım. Doğanın dengesini bozmayalım. Ya denizde uğraşıyorduk, palamut diyorduk, istavrit falan ama bu sefer denizden karaca tuttuk yani. Bu bile <laughs> Karadeniz'de bir şey, olay.
Palamut yerine karaca gördük denizde. Hemen koşa koşa gittik. Motorlara bindik, teknelere. Gittik dışarıda denizden aldık şuradan. Ondan sonra bağladık. Tekneye aldık. Tekneye aldık, bağladık güzelce. Gözlerini kapadık hayvan korkmasın diye. Ondan sonra geri köyüne bıraktık. Yukarı dağlara bıraktık. Yani bu hayvanlara kıymayalım diye elimizden geleni yaptık. Havada çok soğuktu. Hayvan acayip titriyordu. Ama en son rahatlığına kavuştu. İnşallah yani herkes öyle gördüğü şey yapar. Hayvanları korumamız lazım. Onlar kendini maalesef koruyamıyor oralarda. Dereye düşüyorlar. Dereden çıkma şansı yok. Sağ sol yani bayağı büyük duvarlar yapmışlar.
Duvarlara çıkamadığı doğru, yani duvarlara çıkamadığı için aşağı denize doğru gidiyor. Korkuyor, ürküyor, denize atlıyor. Bir şey yapacağım zannediyor. Halbuki öyle bir şey yok. Denize düşünce zaten yüze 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 şeye gidiyor. Denizden yani şansı yok, çıkma şansı yok.
Akıntıya kapılıyor.
Akıntıya kapınıyor. Çıkma hiçbir şansı yok. Palamut bekliyorduk, karaca yakaladık. Ama ne şans işte, hayvanın şansı. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Durum böyle. Sonrasından aldık. Ayağını falan güzelce bağladık. Gözlerini kapattık korkmasın diye. Aldık, arabaya attık. Arkadaşlar ondan sonra getirdik yukarı dağlarda. Gene doğaya bıraktık. İnsanlara şu mesajım var. Hayvanlara sahip çıkalım. Her hayvanlara sahip çıkalım. Yasak avcılık kesinlikle yapmayalım. Kesinlikle yapmayalım. Çok yanlış bir şey. Rant için yani böyle şeyler yapılmaz. Ben de o hayvanın gözüne baktım, yani hiçbir şansı yok. Masum hayvan, hiç yani hiç tehlikesi yok, hiçbir şeysi yok. Yani şimdi bundan sonra da öyle bir şey olsa gene aynısını yaparız. Zaten buradaki millet hayvanı çok sever. Köpek düşsün denize, karaca düşsün. Fark etmiyor. Elimizden geleni kesinlikle yaparız.